Söyle bakayım, canın mı sıkkın senin?
Bugün Cem'leri dinleyecek okul idaresi.
Ne var, alt tarafı şarkı söyleyecekler.
Olsun, yine de sınav sayılır.
Tamamdır bu iş. Dekan yardımcısı saat 3'te geliyor. Inınının.
En önemlisi banyo ve mutfak. Oraları pek beceremiyorum.
Siz merak etmeyin, Sabire gerekeni yapar.
Evet, yaparım.
Ya baksana. Madem biz o kadar para veriyoruz, Lale niye bize program yapmıyor?
Bunu ben de düşündüm ama...
Patron değil misin oğlum? Söyle yapsın.
Şu sizin çiftlik projesi biraz da babanıza vefa borcu galiba.
<laughs> Öyle tabii. Tek hayali buydu. Gazetede sizin yaşadıklarınızı okuyunca o yüzden çok duygulandık Ceren'le. Umarım bir gün isteğiniz gerçekleşir.
Bunu kaç kere anlattım Ceren. Çünkü senin yorulmanı istemiyordum. Evinde oturup keyfini sürmeni istiyordum.
Ya evet. Tabii bu arada sen de bürodaki kızlarla kakara kikiri. İş bölümü diye buna derim doğrusu.
Ne olur yapma Ceren. Buraya yine aynı kavgaları yapmak için gelmedim.
Niye geldin peki?
İkimize de yeni bir şans tanıman için. Lütfen bağırıp çağırmadan konuşamaz mıyız?
Seyfettin!
Hop!
Yok bir şey.
Merhaba arkadaşlar.
Güzel güzel konuşmuşsun. İstemediğini söylemişsin. Ne var bunda bu kadar üzülecek?
Ne yapayım anne, elimde değil. Sanki bugün ayrılmışız gibi.
Şu andan itibaren resmen dekanlık tarafından tanınmış bulunmaktasınız.
Hadi gözün aydın, seninkiler yine geliyor.
Çocuklar mı?
Evet, bayram tatili uzun ya, burada çalışacaklarmış gene. Otelde yer ayırtmamı istedi benden.
Burası da dolu.
Hay Allah.
Yani koca kasabada çocuklara yer bulamadık ya. Pes.
Otelde yer varmış.
Var, ne olacak?
Canan ablaya yok dedik.
Evet, ona yok.
Niye ama?
Bu işler sırasıyla. O da bana yok demişti biliyorsun.
Alçak herif. Demek öyle dedi.
Onu çiğnedin diye sana gücenmiş. Hakan'ı arayacağına direkt bana gelseydi yer bulurduk dedi.
Yeri batsın. Psikopat.
Aa, boyama kitaplarım bile duruyor.
Yan oda iki. İki de burası desek. Yan yana bitiştirsek olmaz mı?
Nasıl yani?
Anneanne istiyordu hep. Bebeleri dizinin dibinden ayrılmasın. Baktı ki Cem kanatlanıyor. Hemen yaptı numarasını. Çocuklara evi açıyor ki hep buraya gelsinler. E ne olacak bu durumda? Cem hep anasının gözünün önünde olacak. Anladın mı şimdi?
Lale, bize program yapsana. Şöyle bir saatlik falan.
Bahse girerim, bu abinin fikridir.
Ya ne fark eder? Ne dersin?
Ama işime karışmak yok.
Senin aynı fikirde değilim. Yani tamam, eğitim para ister. Ama asıl iş yürekte.
Yürek?
Evet. Öğretmene cesaret vermen lazım. Yetki vermen lazım. Özellikle sanat eğitiminde. Ben ortaokuldayken müzik odasında kocaman bir piyano vardı.
Şanslı okulmuş.
Evet ama piyano hep kilitli dururdu. Niye biliyor musun? Çünkü müzik hocasının adına zimmetliydi. Kadıncağız değil bize çaldırmak, tören günleri dışında kendisi bile dokunmazdı. Düşünsene, piyanoya bir şey olsa ona ödetecekler. Oncacık maaşıyla.
Yine geldik para konusuna.
Para konusu değil söylemek istediğim. Ben bir anlayıştan söz ediyorum.
Kaset bitti.
Değiştir bakalım.
Nereden çıktı şimdi bu jimnastik merakı?
Deniz mevsimi yaklaştı. Forma girmek lazım. Büroda çok hareketsiz kaldım.
Madem hareket istiyorsun şunları assaydın ya, bir işe yarardı bari.
O zaman sen de hareketsiz kalırdın.
<laughs> Seninki pek bir telaşlıydı bu sabah. Ne giyeceğini bilemedi.
Kim, Cem mi?
Ha.
İyi ya işte. Sen hep iyi giyinsin istemez miydin?
De, bu sabahki başka bir şeydi. Bu Lale her kimse... Ceren. Yok bir şey, sonra konuşalım.
Bir şey mi var?
Yok. Ha, Cem hakkında.
Radyo programını yapacak mısın?
Aslında niyetim yoktu. Hem madem bir süre daha buralara gelip gideceğim.
Nasıl bir şey yapacaksın?
Hakan müzik programı yapmamı istiyor ama benim niyetim başka. Bu civarda oturan bir sürü ilginç insan var. Onlarla tanışıp sohbet programı yapmak istiyorum.
Buralar yabancılara pek yüz vermez. Konuk bulmakta güçlük çekebilirsin.
İşte bu yüzden Hakan'dan yardım istedim. Ama o pek hevesli değil.
Sizin Cem'in insanlarla ilişkileri gayet iyiymiş. Belki o birilerini bulur bana.
Bulur. O çocukta şeytan tüyü var. Konuştun mu peki?
Konuşacağım. Dün burada buluşmak için sözleştik. Neredeyse gelir.
Yine de konuk bulmakta zorlanacak gibisin.
Radyo çıkmanın cazibesini ihmal ediyorsunuz. Sesini bütün kasaba duyacak dediğiniz zaman en aksi tipler bile yumuşayıverir. Aslında ben ilk konuk olarak sizi düşünüyordum.
Yo, bana yaptıkların yeter. Kafamı kızdırırsan saksafon alırım elime.
Umarım üzücü bir şey yoktur.
Yok canım, niye olsun ki?
Peki niçin konuşacaktın?
Cem'in kız arkadaşı var mı?
Nasıl yani, flört gibi mi?
Evet.
Olsaydı bize söylerdi anneciğim.
Hayır, bana söylemeye çekinir de sana böyle bir şeyden bahsetti mi hiç?
Nerede o günler? Keşke olsa da kafasına göre birini bulsa. Tam çağı çünkü.
Saçmalama, o daha çocuk.
Aa, hayrola? Yine eski annemiz devreye giriyor galiba.
Canım, soru sormak da mı suç?
Sabiş niye gecikti?
Ben de merak ettim. Bugünlerde kocasıyla başı dertte. Adam İstanbul'a gitmeye kararlı.
Aman defolsun gitsin de kadıncağız rahat etsin.
Yani benim asıl istediğim böyle tiplerle söyleşi yaparak onları tanımak.
Ben bir Ramazan amcayla konuşayım, herhalde razı olur. Çoban olduğu için hayvanlarla ilgili pek çok şey biliyor. Ayrıca çok güzel kaval çalar.
Harika. Aslında benim asıl istediğim köy çalgıcılarıyla söyleşi yaparak onları programa çağırmak. Ama Hakan buralarda böyle insanlar yok diyor.
Olmaz olur mu? Ramazan amca var, sonra kemençeci Hayri var. Düğün mevsimi olsaydı daha bir sürü adam bulabilirdik.
Cem de müzisyen, onu niye çağırmıyorsun?
Yapmayın Hikmet abi. Ben kim müzisyen kim?
Harika. Bunu nasıl akıl edemedim?
Olmaz Hikmet abi.
Niye? Ben sizi okulda dinledim. Bence çok iyiydiniz.
Madem okul grubu da geliyor, asıl onlarla bir program yapsanız ya radyoda.
Sahi mi? Çocuklar buraya mı geliyor?
Evet, tatilden yararlanıp biraz çalışma yapacağız.
Tamamdır bu iş. Gidip Hakan'la konuşmalıyım. Eğer canlı yayın için gereken donanım varsa bu iş mutlaka oldu demektir.
Ceren, bakıver lütfen.
Hoş geldin Sabiş, neredesin? <gasps> Sabiş ne oldu sana? Anne koş!
Ne oldu kızım, ne var?
Ah canım benim, vah Sabişkom. Kocan olacak o alçak mı yaptı bunları sana, gel.
Mahmut mu yaptı? Alçak herif. Niye? Ne oldu?
Tutturdu İstanbul'a geleceğim diye. Ben gelmem dedim. Gelirsin gelmezsin kapıştık işte.
Hiç kimse korumadı mı yavrum seni?
Kim ne karışabilir ki? Anası olacak o keçi mi yoksa sarhoş babası mı?
Su getir yavrum. Bu kadarı yeter. Bu işi burada bitiriyoruz Sabiş. Bu adamın yaptıkları artık haddini aştı. Hemen karakola gidip şikayetçi oluyoruz.
Ay olmaz.
Bal gibi olur. Hangi devirdeyiz canım? Kadın dövmek kolay mı? Kanun var artık. Hapse bile attırırım onu.
Gidiyor zaten.
Kim gidiyor?
<clears throat> Ah, Mahmut. Dün gece konuştuyduk güzelce. İş bulmuşum madem. Kafana takmışsın. Git çalış. Ben yerimden oynamam dedim. Burada kalırım. Anana babana bakarım dedim. Razı olduydu. Bavulunu çantasını hazırladım bir güzel. Sabahleyin tutturdu altınlarını ver diye.
Yoksa verdin mi?
Verir miyim hiç? Ondan dellendi zaten. Ya benimle gelirsin ya da verirsin diye başladı tokatlamaya.
Ah benim canım kardeşim. Sen öyle uzan bir kendine gel de ne yapacağımıza karar verelim. Ceren, bana da bir bardak su getir kızım. İçim bunaldı.
Öyleyse anlaştık. Ramazan amca razı olursa haftaya programa başlayabilirim demektir.
Tamam, ben Hakan'a bildiririm.
Doğrusu bu güzel sohbeti bırakıp gitmek içimden gelmiyor ama radyoda çalışmam lazım.
Sen bilirsin. Biz hep buradayız.
Sağ olun, bunu bilmek güzel. Yardımların için sağ ol Cem.
Bir şey değil.
Haftaya ikinci konuğum sen olacaksın. Lütfen beni kırma.
Bakarız. Hakan'a selam.
Söylerim, hoşça kalın.
Oh.
Ateş parçası ha?
Kim?
Aklın sıra bana numara mı yapacaksın? Ne o? Yüzüm mü kızardı, bana mı öyle geliyor? <laughs>
Dün gece bir türkü çalıştım. Dinlemek ister misiniz?
Daha bahse girerim bir sevda türküsüdür.
Hayır efendim, bir direniş türküsü.
Pekala. Ama önce akort.
O iş için iki mikrofon lazım bir kere.
Bir sürü mikrofon var ya içeride.
Onlar çalışmıyor ki.
Eğer bana gösterdiklerinse gayet iyi durumdalardı.
Ben biliyorum canım, bal gibi olur. Sen Muharrem'e bakma.
İş mikrofonla bitmiyor. O adamları radyoya çıkarırsanız herkes bizimle alay eder.
Niye?
Niyesi var mı? Bizim bir imajımız var. Ne işi var Çoban Ramazan'ın Radyo Akçakoca'da? Keçi reklam mı yapacağız yani?
Sen program işine karışma, tekniği hallet yeter.
Vallahi sen bilirsin Hakan. Ama bu iş Orhan abinin hiç hoşuna gitmeyecek.
Bu radyo benden sorulur, tamam mı? Sen böyle şeyleri kafana takma.
Şu demin konuştuğunuz kongre işi neyin nesi?
Kongre değil, çevre belediyeler toplantısı.
Çevre konusunda bir seminer mi ne düzenlenmiş? Belediyede yapacaklardı ama abim otelde yapın sonra da bir yemek verirsiniz deyince başkan kabul etmiş.
Çok iyi. Al sana taze haber. Muharrem'le Bahar gidip röportaj yapsınlar. Sonra da bölüm bölüm yayınlarız.
Hı hı.
Ne dersin Muharrem?
Bak bu olur işte. Hem otelin de reklamını yapmış oluruz.
Aferin sana Muharrem.
Hı hı.
Sen ileride çok büyük bir iş adamı olacaksın.
Bu gece eve göndermeyelim.
Ben de öyle düşündüm. Önce adam gitsin de yarın kayınvalidesiyle konuşurum.
Peki onlarla mı kalacak? Sanki kayınpederinin Mahmut'tan bir farkı varmış gibi.
Cem geldi. Söyle yavaş olsun.
Hey millet, haberiniz olsun. Ben yine otobüse geç kaldım.
Aa pardon, nesi var?
Yok bir şey, dağılmışım azıcık.
Yüzüne ne oldu Sabiş? Kaza mı geçirdin?
Ya traktör çarptı.
Mahmut.
İnanmıyorum. Dövdü mü yoksa?
Ay yeniden üzmeyin kadını artık, olan olmuş.
Ben şimdi ona gösteririm.
Saçmalama Cem, otur oturduğun yerde.
Kurban olayım, sen karışma minik kuzum. Hem yok zaten, defolup gitmiştir artık.
Biz gerekeni yapacağız, merak etme sen güzel evladım. Hadi çık hazırlan, otobüse geç kalacaksın.
Bir şartla giderim. Sabiş o eve bir daha dönmeyecek.
<laughs> Ben küçük odayı hazırladım bile. İstese de bırakmayız artık. Hadi fırla bakalım, çantan yukarıda hazır.
Bu hafta iyi çalıştık değil mi?
Hem de nasıl. İşi öğrendikçe daha çok seviyor insan.
İyi öyleyse. Otobüs yazıhanesinin numarası kaçtı?
Niye?
8 otobüsüne yer ayırtacağım.
Hani geç gidecektin? Yaz tarifesi başladı. 12'ye kadar otobüs var. Hem bu akşam bize götürecektim seni.
Size mi? Niye?
Annem merak ediyor demiştim ya.
Hakan'cığım, gel bu tanıştırma faslından vazgeç.
Niye ama?
Çünkü anneciğinin aklına şimdi bir şeyler gelir. Hani beni gelin adayı falan zanneder.
Ne alakası var canım? Hem varsın zannetsin. Ne çıkar?
Bak burası küçük bir yer. Durup dururken gereksiz söylentilere konu olmak istemiyorum. Hele tam buralılarla program yapmaya hazırlanırken.
Ben sanmıştım ki.
Seninle çok iyi bir dostluğumuz var Hakan'cığım. Yok yere insanlara koz verip bunu tehlikeye atmayalım. Haksız mıyım?
Peki Lale, dediğin gibi olsun. Ama ileride bir gün mutlaka bizimkilerle tanışmanı istiyorum. Tamam mı?
Tamam patron.
Vallahi arabayı senin için beklettim Hakan'cığım, bilesin.
Sağ ol Salih. Muharrem'e söylerim, senin için bir Müslüm çalar, tamam mı? Sağ ol.
Çok teşekkür ederim Hakan'cığım. Haftaya görüşürüz.
İyi yolculuklar, görüşürüz.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Aa, merhaba Cem, nasılsın?
Merhaba. Kaç numara?
4.
Aa, burası yeriniz.
Ha, iyi.
Buraya oturmak ister miydiniz?
Aa, yo, hayır, burası iyi, sağ ol.
<laughs>
Adam acımadan vurmuş. Kadıncağızın her tarafı çürük dolu cani.
Yani?
Öyle bir rapor yazacağım ki mahkemeye verseniz mümkün değil kurtulamaz.
Yok yok, istemem mahkeme falan, Allah'ından bulsun.
Siz böyle dedikçe zaten. Görüyorsun işte, sen istediğin kadar kanun çıkar. Kadında yürek olmadıktan sonra. Savcılığa durumu bildirdiniz mi?
Henüz değil. Benim başka bir planım var. Önce bir kayınbabasıyla konuşayım, bakalım ne diyecekler.
Sen bilirsin Canancığım. Ama ben sizin yerinizde olsam o adamı ibreti alem için bir güzel hapse attırırdım.
Biz izin isteyelim.
Peki, rapor yarın hazır olur. Geçmiş olsun.
Allah razı olsun sizden.
Çok teşekkürler Tarık Bey.
Sahi sen nasılsın? O baş dönmen tekrarladı mı yine? Hani bana gelecektin kontrole?
Ama kimselere söylemeyin doktor bey. Çocukları kandırdı zaten.
Sus da yürü. Tarık Bey'i meşgul etmeyelim.
Seni ilk gördüğüm anda düm düm dara düm düm da kavruldu bir aşıkla düm düm dara tıs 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 da başımda kavak yerleri düm düm tas.
İş var gibi. Dün gece mi yaptın?
Ne diyorsun abi? Bütün gece ne uyuttu ne uyudu yani.
Hayrola Cem? Bir durum mu var?
Yok ya, öyle kendiliğinden geldi işte.
Ya öyle. Otobüsteki kızla bir alakası yok katiyen.
Kız mı? Oo, anlayalım reis.
Yok ya abi, aklı sıra dalga geçiyor, anlasana. Bir daha sana bir şey anlatanın.
Tamam, benim kliniğim var. Ha. Ya İskender minibüsü bu kadar uzun alamam dedi. Ama eniştesi bizi bırakıp dönebilirmiş.
Harika. Bu defa büyük amfiyi de getirin. Bahçe büyük.
Tamam tamam.
Cengiz Hoca da geliyor muymuş?
Bilmem, onun bu gelişmelerden haberi yok daha.
Keyfiniz gıcır ha? Bir de utanmadan laf edersin annene.
<laughs> Sorma ya.
<laughs>
Ben bile inanamıyorum bütün bu olanlara.
Önce size uğrayacağım. Oradan da çiftliğe gidip ustalara bakacağım. Ceren yemeğe gelirse sen ona anlatırsın durumu. Kendini yorma Emin, yat dinlen.
Gözünü seveyim, kaynanamla kavga etme. Terbiyesizdir o, bulaşma ona. Bırak Allah'tan bulsun cezasını.
Sen merak etme.
Yani sen şimdi sahiden radyoyu Hakan'a bıraktın öyle mi?
Bana kalsa bırakmazdım ya. Annem üstüme geldi. Bilirsin küçük oğlu diye onu hep ayrı tutar.
İyi etmişsin. Gençlere şans tanımak lazım. Annem bile artık Cem'e o kadar karışmaz oldu.
Sahi annem bana çok kızdı mı ya?
Yalnız o değil, ben de kızdım yani. Onca yılın hatırı olmasa.
Ya ben o gün şakadan öyle dedim. Yoksa otel sahiden doluydu. Bir sürü talebi geri çevirdik.
Her neyse artık önemi yok.
Annen hala hayvan çiftliğinden vazgeçmedi değil mi?
Bu onun bileceği iş.
Vallahi boşuna yorulur. Benden söylemesi.
Niye?
Encümen oraları belediye sınırlarına aldı. Çiftliğe falan müsaade etmezler artık.
Ama orası mücavir alan değil miydi?
<laughs> Sizin dünyadan haberiniz yok. Orası neredeyse şehir olacak kızım. Oralarda toplu konut başlarsa hiç şaşırma.
Annem buna çok üzülecek.
Biz ona vaktiyle dedik ama dinletemedik. Hadi bana müsaade.
Şu reklam konusunu konuşmadık.
Hakan'ı ara halletsin. Söylerim sana indirim yapar. Birkaç gün yayınlansın gör bak. Millet kapıda kuyruk olur sigorta yaptırmak için.
Görelim bakalım. Aa, Nurten ablaya selam söyle.
Gider ayak keyfimi kaçırmasan olmaz mı?
Eline sağlık Remzi Usta, iyi oldu.
Pencereler de tamam. Bu da camcının hesabı.
Ha, bakayım. Tamam, gidince öderim.
Aşağıdaki büyük masada cila ister.
Gerek yok, örtü sereceğim. Masraf çıkarma şimdi başıma.
Taksici daha çok mu bekleyeceğiz diye sızlanıyor Canan Hanım.
Tamam, geliyorum.
İçerisi çok güzel olmuş maşallah. Askeriyede bizim koğuş da aynı böyleydi.
Çocuklar böyle dediğini duymasın.
Çalgıcıymış bunlar, öyle mi?
Yok canım, nereden çıkardınız bunu?
Ne bileyim, Ramazan emmi öyle söyledi. Demedin mi emme?
Yok öyle bir şey. Cem'in okul arkadaşları. Hepsi veteriner olacak. Öyle değil mi Ramazan Efendi?
Olacaklar maşallah. Cem Bey'im nasıl da bildi sarı kızın hastalığını?
Sana teşekkür ederiz Remzi Usta, eline sağlık.
Sağ ol canım.
Hadi gel de şu döşeklerin durumuna bir bakalım. Seher ablaya söyleyeyim, Sabiş'le gelip yarın temizlik yapacağız.
Erzincan'dan Kemah'tan yar gelir yaylanmaktan halele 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 lele halele. Parmakları ağrımış zil çalıp oynamaktan halele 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 lele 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 halele halele le halele.
Ya kesin şunu da toplanın. Müstahtemden zıvık yemeyelim. Hadi toplanın.
Ne güzel kaptırmıştık be.
Ne yapalım abi? Folklorcuların gösterisi varmış.
İyi ya işte, bunu çalardık onlara. Acayip oynarlardı.
Bütün aletler sizin evde mi duracak?
Daha iyi bir fikri olan var mı? Merdiven altına koyacağım. Başka yer yok zaten. Perşembe günü siz geldiğinizde minibüse yerleştiririz.
Seneye kendi odamız olunca bu dertler bitecek.
Cengiz Hoca davul aldıracağına söz verdi. O zaman ben de zırt pırt söküp takmaktan kurtulurum.
Gökçer'in gelemeyeceği kesin mi?
Öyle dedi.
Niyeymiş peki?
Söylesem inanmazsınız.
Yoksa babası mı?
Aynen. Bayram için büyük babana söz verdi. Katiyen başka tarafa gidemezsin demiş.
Bir de Cem'e zart zurt edip duruyordu. Yavrum benim. Hadi şimdi göstersin delikanlılığını.
Alay etmeyin arkadaşlar. <laughs> Ben bilirim bunun acısını. Çocuğa yardımcı olmaya çalışsanıza.
Sabire eve dönecek diye tepinip duruyor. Bir de gelmezse karakola giderim, gelinimi kaçırdılar diye davacı olurum demez mi?
Pis cadı. Sabire gidince evin işi ona kalacak ya.
O zaman tepem attı. Bana bakın dedim, elimde kapı gibi rapor var. Savcıya bir gidersem oğlunuz kendini hapiste bulur dedim. Böyle deyince ikisinin de beti benzi attı.
Oh, sonra?
Bu defa madem boşanacakmış, öyleyse oğlumun verdiği altınları getirsin diye tutturdu.
Aa.
Ben sana demedim mi ne ahlaksızdır diye? Oğlu vermişmiş.
Boş ver Sabir. Sonunda razı ettik ya, ona bak. Alt tarafı bir beşi bir yerde.
Başının gözünün sadakası olsun.
Bunca yıl senin verdiklerini biriktirip aldıydım ben onları.
Hiç önemi yok. Yenisini alırsın. Yeter ki sen bunların elinden bir kurtul.
Peki ne olacak şimdi?
Olacağı boşanma davası açacağız. Avukat Kamil Bey'le konuştum. Tek celsede bitiririz dedi.
Yaşasın Sabiş, sonunda kurtuluyorsun.
Bilmem ki bu yaştan sonra tek başına.
Ne ayıp. Biz neciyiz peki?
Seninle Dullar Derneği kuracağız. Ama başkanı ben olacağım. <laughs> Cem bayılacak bu habere. <laughs>
Ay ama şimdi kızım öbür gün geliyor nasıl olsa.
İkide bir ofise arayıp durdu bugün. Çok merak ediyor.
Ya hacı, Şam tatlı kaç para?
Vay Bay Baytar.
Seni bayatacağım bir gün ya, dur bakalım ne zaman. Bülbül yuvası ver bir kilo.
Ben sana dedim ama dinletemedim. Perde asmak senin neyine? Tutulur kalırsın işte böyle.
Ay yeter, başka söz bilmez misin Sabiş? Cem gelmeden evi tamamlayalım da sürpriz olsun istedim. Ne yani, Ramazan Efendi'ye mi taktıracaktın?
Biz neyiz? Eşek başı mı?
Yeter Allah aşkına Sabiş. Her tarafın çürükler içindeyken hiç merdivenleri çıkarır mıyım seni?
Senin düdük dede gazetelere çıkmış ha?
Yok ya, öyle mi olmuş? Sen nereden duydun?
Oo, ben burada olup biteni her şeyi bilirim oğlum.
Öyle ya, unutmuşum. Büyüyünce paparazzi olursun artık.
Çiftlikte inşaat varmış öyle mi?
Bak sen, onu da mı duydun? Hem de inşaat ha?
Camcı söylediydi. Ne yapacaksınız orada?
Ama kimseye söylemeyeceksin, tamam mı? Bu işi çok gizli tutuyoruz.
Ayıpsın ya. Kimseye söyler miyim?
Ya ailece düşündük taşındık. Orayı pansiyon yapmaya karar verdik.
Yok ya.
Öyle ya. Bu yıl işler iyi giderse seneye de büyütüp otel yaparız bakarsın.
Desene Orhan abiye rakip olacaksın.
Bu işler sırayla. Ne oluyor bakayım burada?
Ay! Seni sopalara gelesice. Nasıl girdin böyle sessiz sedasız?
Neyin var anneciğim, hasta mısın?
<laughs> Hoş geldin canım. Bir şey yok, yoruldum da. Yine mi tatlı getirdin? <laughs>
Senin çalgıcılara yer yapayım derken kolu bacağı tutuldu garibin.
Aman da kimler konuşuyormuş, gel bakayım.
<laughs>
Çükler nasıl olmuş?
Ay dur dur, acıyor zaten çocuğum. Aa, ay, dur yapma yapma.
Tamam işte, öptüm de geçsin.
Ay, dur, dur.
Anne görüyor musun? Şimdi bu çiçeği burnunda dul oldu ya, artık öptürmez kendini.
Hı.
<laughs>
Arkadaşların ne zaman geliyor?
Yarın sabah çıkacaklar.
Hmm.
Anne, senden bir ricam var.
Hı. Söyle bakalım.
Gökçer'i babası bırakmıyormuş.
Hı.
Diyorum ki akşam bir telefon edip konuşsan, sen rica edersen belki izin verir.
Şu Allah'ın işine bak. Kime kimden izin aldırtıyor.
Ben elimden geleni yaptım Orhan abi. Ama dediklerimi dinlemediler bile.
Boş ver. Hem aslında fena fikir değil yani. Lale'nin kafası çalışıyor.
Ya ama abi imajımız?
Bak Muharrem. Okan'a söz verdim. Bu işlere karışmayacağım. Tamam mı? Hem başımda bir sürü dert var. İlk defa otelde kalabalık bir toplantı oluyor. Bir sürü hazırlık falan yapmak lazım. Bu işin altından kalkabilirsek iş acayip güzelleşir. Radyo madyo önemli değil, anladın mı?
Sen bilirsin abi, benden söylemesi. Sonra niye haber vermedin de mi? Hadi ben gideyim artık, sana afiyet olsun.
Sen kendini üzme. Yarın uğra da sana biraz para verelim. Reklam filmlerin epey birikmiştir yine.
Ha abi oteli büyütmek dedin de aklıma geldi. Canan ablagil var ya, onlar da çiftlikteki evi büyütüp pansiyon yapıyorlarmış.
Yok ya.
Bugün Cem anlatırken duydum. Bayram tatilinde açılış yapacaklarmış. Müşterileri bile hazırmış.
Bak sen. Ceren o yüzden mırın kırın etti demek. Sen de asıl haberi sona bırakmışsın be oğlum. Bir sürü ıvır zıvır anlatacağına şunu desene baştan. Geç otur hele. Cem mi anlattı bunları?
He ya, Necipgil'in orada baklava yiyordum derken...
Evet beyefendi. Ama çocuklar bu tatil için o kadar önceden plan yaptılar ki. Yani hiç olmazsa bu seferlik diyorum. Aslında siz de haklısınız. Ben de sizinle aynı düşünüyorum ama bu durum çok farklı. Hem ben hocalarıyla da konuştum. Evet, Cengiz Bey var biliyorsunuz, doçent. O hep çocukların başında oluyor. Ay bu hem sadece tatil değil, çalışma da yapacaklar. Sağ olun beyefendi. Yani çocuklar o kadar sevinecek ki. Çok teşekkür ederiz. Aa, hiç merak etmeyin, ben hepsine kefilim. <laughs> Rica ederim efendim. İlk fırsatta sizi de bekliyoruz buraya. İyi günler. Ay dur, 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 omuzlarım acıyacak.
<laughs> İnanılmaz birisin anne. Başbakan olacak kadınsın ya.
Örtüyü iyice yaydın mı çocuğum? Kirlenmesin bohçalar.
Tamam anne, merak etme.
Ha, gittiğinizde yukarı odaya çıkarın. Hiç ellemeyin, biz Sabire ile gelip yerleştireceğiz. Tamam mı çocuğum?
Anne, buz kutusunu bulamıyorum.
Geldim. İskender kaçta geleceklerini söyledi mi?
Aradığımda yola çıkmak üzerelerdi. Herhalde birazdan burada olurlar.
Daha iyi. Biz de rahat rahat hazırlanırız. Güzel güzel yerleştir çarşafları. E mi oğlum?
E anneciğim.
Hiçbir yerde bulamadım anne.
Tepsinin dibini iyice yağladın değil mi Sabir?
Yağladım.
Lavabonun altına baktın mı?
Baktım, yok.
Nereye baktın?
Şuraya baktım.
Çekil bakayım oradan.
İşte burada ya.
Ne yapayım, göremedim anne.
Poşetleri atı atı vermişsiniz üstüne, göremezsin tabii. Çocukların çok işine yarayacak bu. Havalar iyice ısındı artık.
Bence boşuna telaşlanıyorsun anne. Onlar başlarının çaresine bakarlar.
Ya bakarlar. Sıcak sıcak mı içsinler kolaları, gazozları? Çiftlikteki buzdolabı küçük olmasın?
Madem evi tamir ettirdin o kadar, koyduraydın ya mutfağa bir buzdolabı.
Canım 3 gün için değer mi? Ama zamanı gelince oraya iki kapılılardan alacağım. Sabiş, şunun içini bir yıkayıver sana zahmet.
Anne, biliyor musun belediye yeni bir karar almış. Çamlıktan bu yana olan yerler belediye sınırına dahil edilecekmiş. Toplu konut falan yapılacakmış, öyle söylediler.
Geç bile kaldılar. Vaktiyle akıl etselerdi bu kadar kaçak inşaat yapılmazdı.
Peki o zaman senin çiftlik projesi ne olacak?
Ne demek ne olacak?
Yerleşim bölgesinde hayvan çiftliğine izin vermezler ki.
Vermezler değil mi? Neyse, şimdi bunlarla keyfimizi kaçırmayalım. Hadi misafirleri karşıla, ben de geliyorum.